Çiğ et, çiğ yumurta değil de beni o yorumlar kusturdu. Ve bugün işlenmemiş gıda diyetimin 26. günü ve yine ne yiyoruz? Steak tartar. Yumurtamızdan aldık, etimizden de aldık. Bu proteini çok özlemiştim. Merak ettiğim için yiyorum. Okey. Rahatsız edici bir şey yok. <laughs> Okey.
İşlenmemiş gıda diyeti popüler diyetler arasında, çünkü işlenmiş gıdaların zararlarına karşı oluşturulan bir diyet modelidir. Özellikle biz doğal ürünleri kullandığımız için bunu sağlam faydalı diyet türleri arasına alıyoruz. Ama işlenmemiş adı altında pişirme yöntemleri de göz ardı edilerek tüketen kesimler var. Bu yanlış. Biz neden iyi anlamda, faydalı anlamda alıyoruz? Çünkü sebze ve meyveleri çiğ halde tüketmek içerisindeki vitamin mineral kaybının en alta indirmesi anlamına geliyor. İşlediğimiz takdirde bunların vitamin kaybı olduğu için biz aslında faydasını %100 görecekken %50'ye düşürmüş oluyoruz. Popüler diyet modelleri arasında olmasının bir sebebi de sosyal medyada bu ürünlerin çiğ halde tüketilmesiyle insanların ilgisini çekmesi aslında. Burada biz et ürünlerinin özellikle çiğ halde tüketilmesini istemiyoruz. Çünkü işlenmiş et ürünlerine baktığımızda koruyuculuk eklendiği takdirde nitrat ve nitrit tuzları oluşuyor. Bu vücutta nitrozamin dediğimiz kanserojenik etki aynı zamanda metanitritle beraber siyanotenik etki oluşturuyor. Vücudun kanda oksijen kapasitesini düşürerek kalp ve solunum hastalıklarına, mavi bebek sendromuna neden oluyor. Bu zarar olarak gözüküyor. Bunun faydasını görmek için de bizim bunları işlenmemiş halde tüketmemiz lazım deniliyor. Buradaki işlenme ile pişirme yöntemi karıştırıldığı için çiğ tüketelim diyoruz. Hayır, çiğ tüketmememiz lazım. Çünkü bunların içerisinde de bakteriler veya insan vücudunun sindiremeyeceği bağlar mevcut. Enzim olmadığı için, yetersiz enzim olduğu için biz çiğ halde et tüketirsek vücuda faydadan fazla zarar sağlamış oluruz. Özellikle vücuttaki enzim yetersizliği olabileceğinden ya da pişirme yöntemiyle oluşturulacak bağların, kaybolacak bağların yok olmaması nedeniyle sindirim problemlerine neden olabiliyor. Mesela mide rahatsızlıklarına sebep olan Helicobacter pylori hastalığına yakalanabiliriz. Bu da zaten gastrit, ülser ve reflüyü devamında getiriyor. Devamında bağırsak problemleri, emilim bozukluklarına sebep olabiliyor. Bununla beraber de zaten vücudun yetersiz besin alımı bize hızlı kilo kaybına sebep olabiliyor.
İşlenmiş gıda dediğimiz gıdaların raf ömrünü uzatmak için içerisine eklenen koruyucular veya lezzeti arttırmak için konulan tatlandırıcılar, gözle ilgili kısımda bizim ilgimizi çekmesi için konulan renklendiriciler aslında gıdaların işlenmiş kısmı, içerisine eklenen gıda katkı maddelerini kapsıyor. İşlenmemiş kısımda bizim bu gıda katkı maddelerini katmadan kendi doğal halinde ürettiğimiz veya tükettiğimiz yiyecekler oluyor. Bu kattığımız gıda katkı maddelerin içerisinde mesela monosodyum glutamat dediğimiz Çin tuzu veya yağ, şeker oranlarının çok yüksek olan gıdaların tüketilmesi oluyor. Zaten bağımlılık yapma sebebi de bu. Yağ ve şeker veya tuzun o gıdada ne kadar yüksek olursa vücuttaki dopamini o kadar arttırmış oluyor. Bu da beynimizde duysal anlamda ödül merkezini uyardığı için, nükleus accumbens dediğimiz merkezi uyardığı için biz o gıdayı tükettiğimizde çok mutlu hissediyoruz. Ödül almış gibi hissediyoruz. Bu yüzden o gıdayı tekrar tüketmek istiyoruz. Bu da bize bağımlılık oluşturmuş oluyor.
Açmama rağmen yoğundu çünkü.
You ain't make me, so you can't break me.
Lokuma benzer, böyle kavrulmuş lokum gibi düşün.
You didn't build me, so you ain't nothing you could do to me.
Apple tea.
I've been him.